Türkiye'de köylerden daha küçük yerleşim birimleri olduğunu biliyor muydunuz? Çiftlik, mezra, kom, divan, yayla, oba, dam, bağ ve ağıl gibi köy altı yerleşimler kırsal hayatın ve coğrafyanın şekillendirdiği özgün yaşam alanlarını oluşturmakta aslında. Bu videoda bu yerleşimlerin özelliklerini, nerelerde bu yerleşimlerin bulunduklarını ve tarihsel anlamlarını inceliyoruz. Kırsal yaşamın az bilinen bu detaylarını keşfetmek için videoyu sonuna kadar izleyin. Sizlere Türkiye'nin belki de en az bilinen ama kırsal hayatın temel taşlarından olan köy altı yerleşmelerinden bahsedeceğiz. Peki nedir bu köy altı yerleşmeler? Gelin birlikte keşfedelim. Köy altı yerleşmeler köylerden daha küçük, genellikle birkaç aile veya tek bir ekonomik faaliyet etrafında şekillenen yerleşim birimlerdir. Türkiye'de coğrafi koşullara göre farklı isimler ve işlevler kazanmıştır. Çiftlik. Çiftlik kökenine bakıldığı zaman bir çift öküzle sürülen arazi anlamına gelmektedir. Batı Anadolu'da, Akdeniz'de, Trakya'da ve İç Anadolu'da yaygındır. Geniş arazilerde tarım ve hayvancılığın yapıldığı yerlere denir. İkincisi mezra. Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde genellikle köyden uzak, bağımsız, varlıklı ailelere ait yerleşim yerlerini kasteder. Üçüncüsü kom. Doğu Anadolu'ya özgü hayvancılık odaklı yerleşim alanlarını temsil eder. Dördüncüsü divan. Divan dediğimiz zaman Karadeniz'de özellikle Samsun, Bolu, İstanbul üçgeninde mahalli yapılı idari birimlerini anlarız. Diğer bir şeyimiz yayla. Yazın geçici yerleşim için kullanılan tarım ve hayvancılığın yapıldığı alanlar denir. Diğer bir kelimemiz oba. Göçebe kültüründen gelen hayvancılık amaclı yerleşim yerleri. Diğer bir kelimemiz dam ve bağ evleri. Bağcılık ve tarım için kullanılan küçük yapıları işaret eder. Son olarak ise ağıl. Ağıl dediğimiz zaman küçükbaş hayvanlar için barınaklar. Peki bu yerleşmeler neden böyle şekillenmiş? İki temel faktör var aslında. Bunlardan birincisi fiziksel koşullar. Bir ikincisi ise sosyoekonomik koşullar. Kısaca tarihsel sürece baktığımız zaman özellikle geçmişte yol güzergahları, güvenlik ihtiyacı ve tarım ve hayvancılık bu yerleşim yerlerini şekillendirmiştir. Günümüzde bu yerleşim yerlerinin bir kısmı aktif, bir kısmı ise terk edilmiş durumda. Ancak hepsi kırsal mirasımızın bir parçasını oluşturuyor. Özellikle iki bin on iki yılında çıkarılan altmış üç altmış sayılı yasayla birlikte Türkiye'deki Köyler mahalle statüsüne dönüştürülmüştür. Aslında kırsal yerleşimlerin dokusunda büyük bir dönüşüm başlatmıştır. Bu kanunla birlikte büyükşehir belediye sınırları ilk mülki sınırlarıyla eşitlenmiş ve köylerin tüzel kişiliği kaldırılarak mahalleye dönüştürüldü. Bu idari anlamda köy kavramını büyük ölçüde ortadan kaldırdı. Artık birçok bölgede köy statüsü yalnızca büyük şehir statüsü olmayan illerde kaldı. Bu değişim köy altı yerleşmelerinde dolaylı olarak etkiledi. Çünkü artık bu küçük yerleşim birimleri idari olarak mahallenin bir parçası sayılmakta. Ancak fiziki ve sosyolojik yapı olarak köy altı yerleşim geleneği özellikle yayla, mezra, oba gibi mevsimlik veya geçimlik yerleşmelerde hala canlılığını koruyor. Köy altı yerleşmeler Türkiye'nin kırsal dokusunu anlamak için önemli bir anahtar. Günümüzde idari yapı değişse de bu yerleşimler kültürel ve coğrafi mirasımızın yaşayan tanıkları olmaya devam ediyor. Eğer bu konu ilginizi çektiyse videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda hangi köy altı yerleşimini merak ediyorsanız lütfen paylaşınız.